Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Şimdi işten geldim. Fena şekilde yağmur başladı. Kapıyı açtım çıktım, yağmur yoktu. Yağmur başladı. Ben dedim hem bir selam verelim hem de bize de bir video çıksın. Arda dedim nasıl video çekelim? Abi dedi seninle beraber yakaladığım sarı baskıyı salalım dedi.
Aynen abi.
Ben dedim biraz erken, hemen salmayalım dedim. Ya abi dedi salalım dedi biz dedi. Ne dedin?
Ya abi bir şey olmaz dedim. Salam giden gitsin dedim.
Aynen, giden gitsin dedi.
Zaten 10 lira abi. Ne fark ediyor ki?
10 lira kuş yok artık birader.
Baskı kelebek abi.
O 10 lira algısından çıkın artık. Kuşlar 50 liradan başlasın artık, yeter.
Bence de.
Yemini çıkartsın. Bu zevki yapacak adam çıkaracak, 50 lirayı verecek birader.
Doğru söylüyorsun.
Evet arkadaşlar, kuşlar gördüğünüz gibi burada. Şimdi sarı baskıyı bunlarla bir dışarı çıkaralım. Al gel Arda.
Alayım abi.
Bir salalım. Gördüğünüz gibi kuşlar istim üzerinde her boka uçmaya çalışıyor. Biraz önce 2-3 kere kendi kendilerine kalktılar. Şu kümesleri oradan hemen yok etmem lazım.
Dişi.
Evet, bu baskıyı hatırlıyorsunuz. Bunu yakalamıştık. Salalım bakalım. Tak silahını koynuna, şeytan vurmaz. Evet, Arda onu yavaşça açsın kanadını koparmadan. Kuşlar da güzel uçuyor maşallah. Yağmur da biraz durdu. Biraz kuş uçuralım. Hayvanlar hep kapalı kalıyor. Evet.
Açtım abi.
Kuş bu. Sal bakalım, uçkun mu? Uçkun.
Geldik abi. Baksana bakayım.
He?
Ya baksana abi aşağı.
Yem mi? Açtır lan. Yedirmediysen açtır.
Yok abi.
Bir duvara çıkaralım bakalım. Uçar uçmazsa direkt götürelim ya. Nerede?
Şurada.
Ha şurada. Bir ufak sopa kaldıralım mı?
Görmeyin abi.
Benim kuşlar durmuyor. Baksana abi ya. Daha sopa elime atma. O kuş uçamaz ki bunlarla. Kaldıracağım yani. Evet, duvara çıktı. Bir duvara dursun. Bizim kuşlar her şeye çatırdıyor arkadaşlar. Enteresan yapılar.
Ordu ordu.
Şey açalım. Bu ne lan karşıdan geliyor? Sıvıcı. Ne bunun içinde çok ünlü. Çek silahını daya göğsüme. Evet, sarı baskamız nerede? Duvarda. İyice bir alışsın arkadaşlar. Acelemiz yok.
Hop burada.
Yere mi atladı? Yere atladı. Kümesçi olmuş o. Gördüğünüz gibi burada. Videomuza yorum yapan, beğeni atan ve bunu sürekli yapan bütün arkadaşlara bin selam olsun. Zaten abiler, arkadaşlar belli. Oğlum sende nasıl bir tik var ya? O nasıl bir hareket ya?
Abi ha.
Üşüyor mu?
Tik abi. Soğuktan sıcağa geçtim mi? Tik. Oluyor mu?
Yarın yıkalım buraları.
Olur ya. Olur abi.
Alalım kümesi şuraya.
Sıkıntı yok.
Ama yağmur bırakmıyor ki yakamızı. Arkadaşlar baska biraz bunlar ne? Reçkoks kelebek mi attı? İzleyelim.
Orada. Dolapçı değil mi abi peki?
Dolapçı atmışlar işte, izleyelim. Bakalım.
Peki soldaki dolapçı sağdaki mi?
Noktanın ortasına mı olmuş onların? Bakalım dönüyorlar mı? Şöyle biraz çekeyim size onları. Bunlar ne? Murat'ın kuşlar. Evet. Kuşlar yukarı gidiyor. Bir dönmeye başlasınlar. Ha, Utku orada. Recep abisinin. Ha, Utku'yu soranlar da Utku orada. Recep abisinin orada. Kaçakçılık yapıyor orada. Buraya da istediği zaman gelebilir. Hiçbir yasağı yok. Evet. Kuşlar tesinekte. İyi. Ha, başladı. Evet. iki tane kelebek. Kelebek yaptı arkadaşlar kuşlar. Buradan da Beşiktaş'a selam olsun.
Dolapçı değil mi abi?
Bilmiyorum ki abi, anlamadım. Arap kelebeğe benziyor.
Değil abi.
Abi bilmiyorum ki oğlum. Çeksiyle onu kuşlar uçuyor ya. Şimdi ben oraya ineyim zaten baksana.
Evet.
Kaldıralım mı abi baskıyı?
Ha, sen bir tur attıralım diyorsun yani. At kaldır bakayım hadi.
Aynen abi.
Ben çekiyorum arkadaşlar baskı şurada. Kaldır. Oo, direkt tura geçtik kuş. Evet. Arda çağır kuşları. Bakalım inecek mi arkadaşlar? İlk turunu atıyor. Şu mu? Ha, kuşlardan önce iniyor lan. Hop. Kaçak kendi indiği yere indi direkt. Alışır o ya, bir şey olmaz. Biraz şey yapsın.
Dikkatli olmamız lazım.
He?
Dikkatli olmamız lazım.
Yani dikkatli olacağım. Giderse gider ya.
Yok abi.
Hatta pür dikkatli olmamız lazım. Daha etkili oluyor. Sadece dikkat olmuyor anladın mı? Pür dikkatli. Evet, kümes üzerinde kuş arkadaşlar. Atlar o kuş. Biraz da kümes çok seviyor. Hiç kümesten çıkmak istemiyor hayvan. Muhtemelen yakın bir yerin kuşu. Recep diyor geziyor diyordu o kuş için. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış.
Yok.
Yarın cumartesi fazla yedirmeyelim.
Aynen ya, hafta sonu.
Çek silahını daya göğsüme. Nişanlısın gönlüme. Şarkıyı sallıyorum ha. Sözler aklıma gelmiyor.
Onu ağzımıza takacaksın abi.
He?
Onu da dilimize dolandıracaksın ya.
Hasan abi hasta olmuş.
Allah Allah.
Haberin yok mu?
Vallahi okumadım abi mesela.
Benim dilim çok kalın diyordu ya. Hasta olmuş.
He. Abi bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar kuşlar böyle. Sarı baskıya de saldık. O da heyecan yaptırmadı. Uçtu indi. Ufaktan bunları bir çıtır yedirelim. Yarın cumartesi buradayız arkadaşlar. Başka şansımız yok. İşten sonra buradayız yani. İşe gideceğiz, geleceğiz. Sonrasında buradayız. Oruçluyum, fazla da kelime üretemiyorum. Susadım çünkü. Bayağı bir susadım. Günde dünyanın yolunu yürüyoruz. İşe gidip gelirken.
Tövbe ya.
Ne oluyor ya?
Ha?
Arda ise çekeyim arkadaşlar. Saçma sapan hareketler yapıyor kendi yayınına.
Yok abi, tik var tik. Valla istemeden oluyor ya. Bir an soğuk giriyor ya.
Arda'da tik varmış. Bak görüyor musunuz arkadaşlar?
Şöyle oluyor abi ya.
İstemeyerek oluyormuş. Gol sevinci yapsana bunu.
Gol sevinci.
Ne, bu ne yapıyor derler lan? Bu benim tikim dersin.
Ha. Ben forma çıkartıyorum abi.
Sarı kart değil mi forma çıkartmak?
Olsun.
Şey gibi söyledin, çakı çıkartıyorum gibi söyledin.
En son maçta. Öyleydi. Son dakika.
Evet arkadaşlar, Reçko kuşları uçuruyor. Çekeyim, o da azaltma. Kelebekleri mi salmış sadece? Gördüğünüz gibi yağdırıyor. Bizim kuşlar da uçmak için bahane arıyor ama kaldırmayacağım. Ya da kaldırayım ya. Değil mi? Kuşlara baskı kalkmaz herhalde bir daha. Sanki kuş gördüğü yere düşecekmiş gibi de uçuyor ya.
O şey olmaz. O kümes.
İyi, kümese girdi tamam.
Şu anda var ya tam atmacanın gelip kuş alma havası ha.
Aa geldi az önce abi sen gelmeden önce.
Geldi mi? Tam onun havası şu anda.
Geldi mi?
Bir de bu saatte gelirse var hiç affetmez. Recep'in kuşlar mesela tam atmacalık oldu.
Aa. Atmacı dedim atmaca. Şu değil mi bak?
Yok değil. O olsa buraya gelirdi. Baksana bu kadar kuş dağıtmaya. Çok sever böyle karambolleri. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzu sonlandırayım.
Bakalım.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Sizlerden ricam videolarımıza mutlaka yorum yapalım ya da like atalım. Allah'a emanetsiniz. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Sizleri seviyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Müsait oldukça kümes ziyaretlerine gideceğiz. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar tekrardan. Arda gidiyoruz, bir şey diyor musun?
Abi kanala abone olup daha çok like ve daha çok yorum yapmayı unutmayın.
Like atmayı unutmuyoruz ben sana. Hadi Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.